I would prepare for your ceaseless battle.
The light will guide us to victory.
If you wish to live, that is.
I'm in.
Ne yapalım?
Man's gotta do what a man's gotta do.
Yukarıdan mı gideyim? Bir yere yerleşelim. Ortadan mı gitsek? Yukarıdan mı gitsek? Nereden gitsek?
Aa, Batur pijamalı.
The temple
Ben aşağıdan tek giderim ya.
Pijama ha?
in ten seconds.
İyi tamam. Ama ortaya Batur alsa oradan fit fiti yollasa şeylerini.
Four, two, one. Slay.
Oyuncak bebek arabası gönderecek bu.
Oyuncakları yollar belki. Nereye gidiyor bu be? Dışarı çıktı.
User in your channel timed out.
Kapının önünde bekliyor işte. Bu harita çok tehlikeli aslında Batur için ya.
Ya evet.
Geldiler Barış. Çok kalabalık geldiler Barış.
Ama çok iyi saklanacak yerler de var. Ve siz öldünüz orada.
Beş kişi geldiler.
Men have a habit of returning in Luxoria.
Bir şey yapamadım zaten. Gank yedik resmen. Ganklediler ya.
Abi başta açılmayacaksınız o kadar ya ben. Onu çok kötü şeylerle öğrendim.
Ben yukarı gideyim tekrar da.
Tecrübelerle.
Şu heriflerin şu anda salak saçma pushlarını bir durduralım.
Whatever it takes.
Dur bakalım ne, ne kadar, ne kadar pushlamayı düşünüyorlar merak ettim.
The life of the sun grows within the temple.
Gel gel. Gel gel buraya gel.
Soon they shall in
Ortaya gidelim abi.
Abi gidelim.
my
Didn't hear no magic
Gidelim bakalım nasıl olacak. Geliyorum.
Komple ortaya.
Onlar da geliyor.
magic flows through the temples.
Geldi.
Şeyin ortasına abi.
Guardian, do not deceive. Mm, decent. Choose a talent.
İlk rush'ları biraz şey oldu bunların.
Uh,
Ge- Mantıksız da saldırıp duruyorlar, evet.
İyi artı biraz manyak.
İlk başta da öyle haldır huldur saldırdılar. Ve o arada gittik biz. Dağılalım.
My temple's power has been expended.
Şu şeyi alalım şurada tamam.
You are stronger than I believe.
Ulan şeyi yıkmışlar yukarıdaki.
Abi şey saldırdı. Temple.
Yok, biraz fazla yıkılmış.
man's gotta do what a man's gotta do.
<laughs> Ne yapmaya geldik?
Bilmem. Hetana evet, B F dört oynuyorum arada zaten. Ama B F dört oynayan arkadaşlarımın çoğu artık oynamadığı için biraz ara verdik gibi oldu.
Bana da aldırdınız B F dördü.
Oynuyoruz gene canım, şey yapmıyoruz. Şurada biraz bana heal. Çekil abi, çok kalabalıklar. Dört oldular Levent.
Dur bakayım.
Tamam tamam dur.
Devam et.
Bu- Bana Odin lazım şu an. Bu halimle dört kişi tutamayız. Sadece şu kulelerin orada bekleyeceğiz abi.
Sadece kulelerin orada bekleyeceğiz abi.
İyi iyi, experience de açılıyor ara. Onlar öyle dört kişi bir arada.
Evet evet. Onların bir yerde durmasının zararı var tabi, bilmiyorlar da arkadaşlar.
I'm low on mana. Sure thing. Armchair
Bende bir mana eksikliği var.
Mana.
Ondan zorlanıyorum.
Bende de var abi.
Zorlanıyorum.
Ama tuttuk bayağı ya ikimiz.
Abi Q, şeye gidelim gelin, aşağısı açılacak.
En alt, en alt, en alt.
Fine by me.
Adamlar sürekli beraber gezdiği için experience'da öne geçtik. Bir de bir hem ondan dolayı
Ben aşağı yıktım zaten ya.
Hem ondan dolayı
hem de adamlar bir süre sonra saçma sapan kaybetmeye başladılar team fight'ları.
I hope someone
Yeah, yeah, I
Bak şimdi geliyor, bak bak. Geri çek şu azıcık. Böyle indirirler adamı.
That was almost interesting. Killing spree.
<laughs>
didn't hear no magic word.
Biz bu gazla golemi alırız abi.
My temple's magic survives.
Gel galeme valla.
Find something else to fight over.
We ought to take this mercenary camp.
Abi kırmızı attık, çekil abi.
Ay beni bana da şey vurdu.
I hope you got a plan.
<laughs>
O bazen çok fena sıkıştırıyor yani.
Agroyu alın lan.
Biraz geride dur.
Abi yaklaşma.
Man's gotta do what a man's gotta do.
Tamam abi. Şuradakini de alalım bari. Demek herkes burada. Ben de sizi bekliyordum zaten. Vallahi mı varmış orada? Oh!
<laughs>
I hope you got a plan.
Terra'nın gücü.
Güzel.
To do this all walk the walk.
Heh, benden bir tane daha çıktı. <laughs> Sıçtık şimdi ağızlarına.
Hı, gitti köpek.
<laughs> Selam Talha. Öyle gidiyor geliyor. Ara verince insanlar unutuyor.
Whatever it takes.
Artık kaçma zamanı.
Yukarı doğru kaçın abi. Tapınağı alın istiyorsan.
Tapınağa gidelim.
Ben burayı tutarım tek.
Tek nasıl tutacaksın oğlum? Gelirler onlar şimdi.
Gelsin.
Fine by me.
Ha, yukarıda bruiser'lar gelmiş, doğru diyor. Da yapacak da bir şey yok.
Where you been all my life? Washing me?
<laughs>
Nur yağdı tepelerine.
Nur yağdı yüzlerine.
Yukarıya almışlar. İsterseniz yukarı gidin abi. Gidin gidin, başlayın hatta.
Oradan pushlayacağım ben şimdi.
Kampı mı alak şurada, ne yapak?
Didn't hear no magic word.
Oraya gidemeyeceğiz biz çünkü. Kampı alalım ya.
Tamam.
Bir kişiymiş orada da, yazık ya. Bassak mı herife? Yok yok, gitti gitti.
Gitti ki.
Ben de ona baktım biter mi bitmez mi diye.
Sure thing, Armchair General.
Ben basıyorum.
Selam Talha, selam.
Talha selam.
Didn't hear no magic word.
Yok ya, şu son yirmi sekiz megabayt patch'i yapmıyor.
Oo, <laughs> yine koydu ya.
Çok fena koydu.
Death sure does suit you. Man's gotta do what a man's gotta do.
Ne yapalım?
Şuraya girelim artık, kapıyı alalım.
Minik pushlama mı yapalım?
Kapıyı kıralım, şey kapıda harcanmasın.
You don't have to tell me twice.
Enemy.
Açtım bir şey. Bak.
Tamam kaçın artık, kaçın.
Sen kaçın diyorsun, kendin illa orada öldüreceksin daha.
Çok iyi oturdu abi, ne yapayım. Tam ayağıma denk geldi.
<laughs> Ayağıma da.
Dayanamıyorum, gireceğim ona.
Of the sun grows.
Gir gir.
Neyse.
Every
Allah ne koydu be?
Soon they shall bask in my you have some double
Oo, bir taramada iki tane. <laughs>
Süpernova.
Gel gel abi, kule kule.
Şunu hile edip öyle gideyim.
hero of the storm.
Hero of the Storm.
I hope you got a plan.
Yes, yirmi ikiye bir olunca Hero of the Storm.
Yeah.
Oh.
My magic flows through the temples. Guardians, do not let these mortals approach them.
Walk the walk.
Bu işi olmayan aşağı gelsin abi. Anam. Aa!
Aşağıda var mı kimse? Ha, varmış, almışlar. Ha, bize geliyorlar da o işin kötüsü. Değil mi?
Gelsin ne?
Yok bize bir şey geliyor.
Gelsin ya.
Armchair.
İki kişi mi geliyor? Kaç geliyor buraya?
Oraya kimse gelmiyor abi. Bir tane
Demin geliyordu. Geldi işte.
aşağı gitti. Bir kişi canım, ondan bir şey olmaz. Adam değil.
Aşağı gidelim hemen.
Yeah, yeah, I
Bir pozisyon olmuş orada baya. Nova kurtuldu be. Kurtulamadı. Tüh!
Shattered a fort. Enemy
Big dog is off the loose.
performance.
I didn't hear no magic word.
And it was a kill. And so fades from my temples.
Son şeyini aldık mı onun?
It will return again.
Süren bitecek oraya gidene kadar.
I hope you got a plan.
Evet evet boss.
We ought to take this mercenary camp.
Da kim buna şey yapacak? Lan şey mi girdiniz? Aa,
Sure thing.
boss alacak şey tutacak şey lazım.
General.
User in your channel timed out.
Fine by me.
Bak Abatur şu an senin kafanda Levent abi.
Bayağı korur o. Şunu da alayım bari.
Man's gotta do what a man's gotta do. So, bark all day?
Ne pislik herifim ya.
Orada bir şey mi vardı?
Yalnız bak hortuma denk geldiler. Çok fena ya. <laughs>
Ve ilk kez öldük. O ikiymiş lan.
You don't have to tell me twice.
En başta öldünüz ya bir.
Ha ilk başta fena geldi o ya.
Ortaya gidebilirsiniz istiyorsanız. Abi de bizim şey yıkacaktır zaten tek başına. Yok yıkamaz.
Abatur aldı benim şeyi, <laughs> kopyayı. Botoki'de girdik herifle. Çok komik ya.
Ortaya alsaydınız ya.
Ha?
Orta şeyi Temple'ı alsaydınız ya.
Russian me?
User entered your channel.
Ortaya mı gidiyoruz?
Ben oraya gidiyorum inşallah.
Orta mı?
Evet abi.
Tra Shrine'a gidiyorum ha.
Whatever it takes. Sure thing. On the chair, General.
Daha dikkat et. Ulti attılar ama onları kurtarmadı.
Biz de attık.
Ah be. Resmen görmedim onu. Vallahi gelince bir anda.
Keep Destroy.
Ah! <laughs> Kötü oldu ya.
Abi
You have, you have stolen enough of my temple's power.
Mehmet abi sen orada durur musun ya? <laughs> Neyse çok geç.
Return to your war, heroes.
Ah. Bir çıkayım da. Oh, otuz altıya dokuz durum.
About damn time.
We should take this mercenary camp.
Geliyorum yanınıza, uzağım ama birazcık.
Yeah, yeah, I hear you.
Zaten bekleyin. Temple açıldığı gibi kazanırız.
Temple'da bitiririz canım. Garanti artık bundan sonrası. Sadece wipe yemeyelim yeter.
O yüzden kaçın oradan yani. Yani.
Wipe yemeyelim abi, adamlar X P vermeyelim aynen.
I didn't hear no magic word. Whatever it takes.
Our ally needs help.
Tamam, ortaya gitmemiz lazım. Abi geri çıkın, şey yapmayın ha. Ölmeyin aman. Şu an ölmeyelim.
Where you been all my life? Rushing me, I'm on you.
Ah! Bu kadar yavaş düşüyor ki.
Good. Yeah. Now the rest. My magic flows through the temples.
I like you better dead.
Guardians, do not let these
Walk the walk.
dead.
Terbiyesiz.
Nuke attım oğlum Guardian'a.
Üç tane mi o?
<laughs>
Over now.
Resmen şey gibi oldu o.
My domain.
Düğün gibi havaya ateş açıyor.
Havaya atıyor. İyi oldu ya. Oo, Tychus'u dokuz yapmışım.